Wow, bu ne şamata, bu ne kalabalık altı flex. Kurnazlık yapmayın, herkes sakin, verse'ler üst üste. Böyle rapçilerle karşılaşmak Autobot vs Wreck. Toplanıp altın günü yapın aranızda kısır çay ve cheesecake. Kafam döne park dımtız çaktız, çok ses var ama deme polis haklı. Al birini vur ötekini freestyler. Ben adan Iverson, bu Holy Bible cypher'a bak kontra atak line'ım. No Harman Kardon yes Pioneer. <laughs> İstisnayım, aptal olma bebek öp kurbağayı. Bırak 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 bırak. Kendi kendine konuş önüne koyup ayna. Allame manime vedir normal bu sahnede ne biçim highlights. Benimle temasınız ancak uzaktan görünce denemek high five. Düşmanım oynadın ay ay. Sen de silah bunda da punchline amına koyayım son olmadı.
Baba Thomas Binal sana da God bless. Kafada no plan, sabaha conflex. Belimde 49, araba son vites. Kafamda pompa var, sunaman antitez. Baby je m'appelle, konuya Fransız. Pencil mastak esas bir fenasın. Diyem kutu manitanın pozlarıyla dolu, ona çakmadım diye oldu başımın belası. Kelam velhasıl hazır yerim loca. Benden fıkra çalıyordu Nasrettin Hoca. Koronadan daha büyük salgını buldum ve indirme donu dedi Fahrettin Koca. Tabi bu sektörün çoktur masrafı. Neysem oyun bebek sudan daha safım. Bekliyorsunuz benden anlamlı sözler. Siktirin oğlum sanki Özdemir Asaf'ım.
Artık kanatlarım yok, çoktan kırıldılar. Melekler şeytanın adresine sığındılar. Dört yanımda bitmek bilmeyen sıkıntılar. Boğuşuyorken hepsinden artık sıkıldım ha. Yapabilir misin bu kadarını, bu kelimelerimin içindeki bir gülüm metini çöz. Lab Cypher, Star Wars, Vader, Veska'dan dinlediğim bir Star Wars. Henüz gerçeği göremedim mi, görev edindim de dizdim boynuma purse. Vuruldun ama ölemedim mi, dönemedim de benim avlamak amatör. Pra, pra, ah. Kayan beat üzerime bu curling, vah, vah. Vay halimize sahanın içinde kalorin, bra, bra, ah. Patlar monitör vokalimiz barut olur. Titanyum alaşım bu bir it dalaşı değil, şu pidenin Naruto'nun. Heh.
Harim durdurak bilmesi yer altında machine gun ya kovalar bombing ya da breaking şekli kemik kıran 7.65 dilde pelesenk karanlık stil bizde gelecek etek giyecek aptal hepsi Van Le Prime bu tetik sıkan. Babanız rockstar cool yüzüne kan sıçrar cool kırılacak rantlı ampul adalet bizde makbul yer yer siyaset tombul şehirde her yer maktul günü gün etme cahil aldanma kir ve bas bu. Sikik tribin dibi de pisişik politika kılana kili tipi tipi debine deri kederi tek işi kovala haramı terine kesişip ebedi ebenin kişisi kimi kemirip durur o pederin bedevi pekişir amına kodumun bebesi peki kodumun olur o çelebi. Ah, giderek saçmaladı dünya. Kalk zamanla karmaşık bir hülya. Yak ya da yırtılır yalan nüshalar. Uyan sükük piyasanız rüsva.
Ey, bunun adı rap kısa. Yoldan para bulmak sandın, düştün tuzağa. Bütün akbabalar öldü kan kusarak, yanımızdakileri attılar mapusa. Siz ayıklayıp tohum kayıt mayıt alın. Ayılıp bayılıp sonra sayıklayıp durun. Halen ayaktayım ama her taraf mayın dolu. Hayıflanayım mı? Hayır. Nasıl olsa konu bana gelir. Sen ise listelere giriyorsun para verip. Dedim ki yara derin kara delik kadar emin ol. Bu daha karameli değil bebeğim, ara beni yala hadi. Bunları yazamaz onların kalemi. Kullanıp atarım duvarın dibine. Fırlatırım unutur adını bile. Dalarım giremediğim bulanık suların dibine. Her kuralı çiğnemezsem olmaz tabi. <laughs> Deli ediyorlar beni. Seni seviyorlar değil mi? Sen öyle kandır kendini.
Farklı ifadeler, paket olsam ne düşünür? Annem ne der, seni sen yapan şey kardeş. Çektiğin dertle keder, şu anki halimi görse çocukluğum intihar eder hemen. Çek tetiği benden önce davran, mutluluğu anlatamam sana, yok öyle bir kavram. Dikkat çek diyaframdan nefes, kalbe bıçak saplandı. Burada yeterince yandım, cehennemde yansam da koymaz. Bir sikim olmaz, ben sıkarım. Kurşun asla adres sormaz ölümle. Son dansım ver full performans. Kimsesi olmayan bir insan asla kaybolmaz.
Yürekler beton, ışıklar neon, yanar kornean, fena parlıyorum. Uzaylı mı ne o, lan her yer neon.